Değerli dostlar, güzel insanlar, neredeyiz? YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Bugün Ağrı'dayız. Günde verim al. Saat 9'da 10 Bitlis'e geldim. Büryanı yemedim. Bunlar bir takım. Anda bir şekilde Ayaz abi buluruz herhalde bir arabaya. Tabii çok beğeniyorum. Abi çok iyi geldik ya. Balıkesir'in meşhur yemekleri. Hava soğuk kardeşim. <laughs> Arkadaşlar tişörtle geldik. Hakikaten hava soğuk. Burası Ağrı. Doğu Anadolu bölgesi dedik ya. Şimdi yeni geldik. Daha doğrusu şöyle bir şey, yeni gelmedik. Şu anda saat 07:10. Belki yarım saat 45 dakika olmuş olabilir. Gelir gelmez biraz kitap okudum arkadaşlar. Ağrı'yı keşfedeceğiz. Ağrı, Doğu Beyazıt, belki Eleşkirt'e de gideceğiz. Ondan sonra tahminen herhangi bir sıkıntı olmasa İran'a geçeceğiz. İran'dan Afganistan, Pakistan, Bangladeş rotamız böyle ama değişiyor be kardeşim. İnşallah hayırlı olur. Hadi biraz Ağrı'yı keşfedelim. İlk başta nereden başlayacağız? Güzel bir çorbadan başlayacağız. Devam. Terminal böyle arkadaşlar. Terminal küçük. 500 bine yakın nüfusu ama terminal küçük. Bu ne abi? Yine. Ya değişmiyor. Burası da hastane arkadaşlar. Arkadaşlar Ağrı'dayız. Çarşıya, merkeze doğru gideceğiz. Tabi sabah olduğu için insanlar pek yok. Hava serin. Çok güzel bir çorba içeceğiz. Bu saatlerde çorba içmek iyidir. Ya ne kadar serin ya. <laughs> Hadi merkeze doğru gidelim. Devam ki ya. Evet dostlar, sabahın erken saatleri. 7:46. Tabi erken saat olduğu için insanlar pek yoktur. Ama çoğalacaktır. Bir çorba içmekte fayda var. Dünyanın en iyi döneri olabilir. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Çok iyi döneri. Ama sabah tabii önce ne yapacağız? Çorba içeceğiz. Olay nedir? Bak şurada çorba içeceğiz. Sabah çorba içeceğiz burada arkadaşlar erken saatlerde. Burada çorba içtikten sonra öğlen saatlerde geleceğiz. Dünyanın en iyi döneri. Nereden biliyorum? Çünkü dünyayı geziyorum. <laughs> Tamam mı kardeş? Hakikaten o adamın döneri çok iyi ya. Mükemmel döner yaptı. Tamam birçok yerde iyi döner yedik ama yani önce bir çorba içelim değil mi? Çorbacım. Çorbalar gayet iyi. Selamünaleyküm. Yakışıklı ne haber? Nasılsın?
İyi abi sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol kardeşim benim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk baba, nasılsın? Buraya özgü bir çorba içeceğiz. Ne var buraya özgü bir çorba? Yayla çorbası mıydı? Neydi?
Bu tırnak paça.
Buranın kendi yeri çorbasını istiyorsanız Ketirbek Paşa buranın kendi yeri. Bir de halisa var bizde. Günlük, evet, bayramlarda özel yemektir bizde.
Halisa. Değil mi? Buraya özgü mü?
Tabii işçilik de tabii buranın özgü. Özellikle bizde bayramlarda ve düğünlerde yapılıyor. İşçilik de çok bunun.
Değil mi?
Sabahta akşamdan yapıp ta sabaha kadar sürüyor bunun şeyi.
Bu çorbadan mı içelim? Karıştır bakalım kardeşim.
Evet.
Abi çorba değil.
Bu hadise nedir abi?
Halise. Keşkek.
Keşkektir he.
Keşke tarzı.
Onu öyle falan yemek lazım.
Yok, sabahları biz bütün genelde tüketiyoruz.
Öyle mi? Sabah mı tüketiliyor?
Tabii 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 tabii.
Bu var tamam, biraz katı geldi ama sıvı bir şey istiyorum sanki ya.
Sıvı bir şey istiyorsanız çorba içeceksiniz beyefendi. Ezo, tavuk, mercimek, kelle, işkembe, tırnak.
Evet. Değil mi? Bir de yayla çorbanız mı vardı?
Evet. Yayla çorbamız vardı efendim, belli günlerde çıkıyor onlar.
Doğru. Şu ne?
Ezo gelin.
Ezogelini alalım kardeşim.
Tabii.
Sağ bir tane ezogelin şeyli olsun, bol bol limonlu olsun.
Başım üstüne tabii.
Baba her şey de var burada ya.
Var abi, burası 5 yıldız değil mi?
Ne kadar bunun fiyatlarını soran olabilir.
Ucuz be beyefendi, bir parlament parası 130 lira tanesi.
<laughs> 130 lira. Kardeşim evet.
Evet ya.
130 TL. Bunlar ne kadar abi?
Şunlar da, bu da 130, bu 120.
Kendime ezogelin çorbası söyledim arkadaşlar. Evet, bir ezogelin çorbası içelim ya. Oh, nefis kokuyor baba. Bol bol limonlu içeceksin. Limon pahalı ama ne yapalım baba? İşte limonlu içelim yani. Çok limon koymuşlar. <laughs> Siz buraya niye çok limon koydunuz? He, 150 falandır hacı limon. Tabii ama limon da önemli baba. Limon da içmeyince ne yapacak? Oh. Baba bunları götürse bütün limonları tüketmeyelim, yazık günah.
Biz de bolca bırakıyoruz beyefendi.
Eyvallah. Şimdi gençler tabii ezogelin çorbası içelim. Güzeldir. Nereden biliyorum? 2 sene önce de gelmiştik buraya. Öyle değil mi? Bak böyle kıtır kıtır şeyler de var. Ekmekler falan değil mi abi? Kıtır kıtır koyabilirsiniz yani. Ama önce bir sadesine bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel, nefis. Bravo.
Çok güzel.
Hakikaten çok. Kim usta, sen misin?
Kemik suyu veriyoruz beyefendi, normal su kullanmıyoruz.
Vallahi.
Tabii.
Nefis. Nefis. Çorbada bir denge var arkadaşlar. Beğendim, güzel. Gençler tabii böyle limon bol olunca biz de sıkıyoruz kardeş. Ya ne yapalım baba ya. Şeker kullanmıyoruz tabii, yerine limon. Abi limon önemli ya.
Bir kadarıyla gidiyoruz.
Şimdi hemen hemen.
Yapılışını da söyleyebiliriz.
Hemen evet. Şimdi dostlar böyle halise geldi. Tabii bu Ağrı'ya özgü. Dedik yemeden gidemeyiz. Ne var abi içinde? Buyursan.
İçinde dem var beyefendi. Bunu akşamdan kaynatıyoruz biz. Sabaha kadar bir tanesi üstüne başından bekliyor efendim.
Evet.
Sürekli bunu karıştırıyor. İçinde dem var, su ve kırmızı et.
Evet. Üstündeki tereyağı değil mi galiba?
Üstteki tereyağı piştikten sonra en son servis yapacağımız zaman, buraya getirdiğimiz zaman üstüne tereyağını döküp müşteriye sunuyoruz efendim.
Evet. Buraya özgü.
Buraya özgü.
Herkesin yapacağı bir harcı değil.
Özellikle biz her gün de bunu çıkaramıyoruz da çok işçilik olduğundan dolayı bunu cuma günü ve pazartesileri çıkıyor efendim.
Değil mi? Kısmetimiz varmış.
Doğrudur. Çok şanslı olduğunuzu unutmayın bu arada.
Bu arada siz de çok şanslı. Ben geldim, arkamdan bayağı müşteri geliyor. Burası artacak abi.
Artık da doğrudur.
Bereketliyiz, ayağımız bereketli.
Aynen aynen.
Teşekkür ederim.
Normalde de bizim servisimiz 8-8.30 civarı daha bir yoğun oluyor.
Maşallah.
<laughs> Eyvallah. Sağ olasın. Tabii buraya özgü. Biz yarım istedik. Adam yarım dedi. Baba doldurmuş ya.
Ye yersin ye.
Halise bu. Halise yiyelim baba. Buraya özgü bismillah. Bu aralar var ya ben geldim abi yer olmayacak. Bu ne olacak böyle? Bereket bolluk burada kardeşim. Bereket bolluk burada abiciğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir şey. Abi nefis ya. Aa, böyle et de var bunun içinde ya. Dolu dolu et de var kardeşim. Güzelmiş. Buğdayı dövüyorlar baba. Dövüyorlar buğdayı.
Dövme buğdadan olur. Tereyağı. Bu meşhur.
Meşhurdur. Teşekkür ederiz abi. Eyvallah. Demek ki yiyeceksiniz tabii. Kardeşim eline sağlık. Yalnız gençler güzel yapmışlar. Hakkını vermişler. Halise yedik. Buraya özgüdü. Dedik yiyelim yemene gitmeyelim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah'a emanet. Sağ olasın. Kolay gelsin. Kardeş bir ezogelin çorba içtik. Sonra halise yedik. Niye? Niye? Buraya özgü bir şey kardeş. Halise buraya özgü bir yemektir. Haliseyi de beğendim. Çorba artı halise 130 TL. Gayet uygun. Bence iyi. Şimdi tabii sabah erken saatli olduğu için çok gezemiyoruz. İnsan pek yok arkadaşlar. Artık öğlenden sonra gezeceğiz. Çoğu dükkan da açılmamış arkadaşlar. Biraz erken başladık. Bunları kelek diyorlar biliyorsunuz. Diyarbakır'da çekim yapmıştık. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Selam hocam.
Bunlara güne bakan diyorlar değil mi abi?
Ne hocam?
Kolay gelsin. Çekirdekli güne bakan diyorlardı herhalde.
Bak abi.
Eyvallah. Hayırlı işler abi.
Para eder yok, parası sen.
Evet gençler, bu sene kavun da boldu ha. He? Tadı nasıldı bilmiyorum. Abi selamun aleyküm, bereketli olsun.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Allah Allah. Ne kadar abi ekmek burada?
25 lira abi.
25 lira, gayet güzel. Bu tandır mı diyorlar abi buna?
Aynen. Yatay tandır.
Evet gençler bak yatay tandır. Ne kadar güzel ya.
Fırın misali.
Ama bu taş herhalde abi değil mi?
Ateş tuğlası.
Abi sistem çok iyi. Gençler kolay gelsin bu arada. Bereketli olsun inşallah. Bak bu şekilde arkadaşlar görüyor musunuz? Kaç dakikada pişiyor abi ekmek?
Dereceye göre değişiyor.
Evet. Çok iyi ya maşallah. Abi kolay gelsin. <laughs> Hayırlı işler abi.
Buyur ekmek parçalayın.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ediyorum. Abi ekmek çok güzel arkadaşlar, görüyor musunuz ya?
Vallahi yesene abi.
Ekmekler nefis ya. Böyle fırında pişiriyorlar. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Sağ olasın.
Allah'a emanet.
Sağ olasın. Valla beğendim abi. Ekmekler güzel. 25 TL gayet güzel.
Arkadaşlar böyle bir oda tuttuk. Gayet güzel. Kettle'ın olması da güzel. Manzara böyle. Çekelim bunu hemen. Manzara böyle arkadaşlar. Oda böyle gayet güzel. Ben beğendim odayı. Bu odayı 1000 TL'ye tuttuk. Ne yaptım ne ettim indirim yapmadı. Böyle arkadaşlar. O da güzel. 1000 TL'den aşağı indirim yapamadık. Hayırlısı olsun. Tabii biz çok güzel dedik ama yani bu şimdi tabii sirke sıkıyorum arkadaşlar her tarafa. Elma sirkesi. Şimdi bunların abi plastik değil pamuk olması lazım abi. İnsanın rahat etmesi için, güzel bir uyku çekmesi için nedir abi? Pamuk olması lazım arkadaşlar. Kendimizi otelimizden dışarı attık arkadaşlar. Otel güzel. 1000 lira para verdik ya. Vay canına. Neyse hadi bakalım. Ağrı'yı biraz keşfedelim. Saatimize bakıyoruz. Abi saat 15'e 16 dakika var. Hadi biraz Ağrı'yı keşfedelim. Hava serin, sıcak değil. Sıcak diyenler olabilir. Hayır, serindir. Doğu Anadolu bölgesi serin olur. Cumhuriyet Caddesi'ne gidelim arkadaşlar. Bak bunlar ekmek fırınlarıdır ha hacı. Bak. Gördün mü? Güzel güzel abi, adamlar yapmışlar. Gayet güzel. Gayet güzel. Bak kasap var. Nedir abi? Şok şok şok. Kuzu eti 470 TL. Nerede? Ağrı'da. Bakalım bir abi. Abi selamünaleyküm. Biz böyle geziyoruz da merak ettim. Ne kadar et abi? 477 yazıyor ama.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Kuzu mu ne bu abi? Kuzu eti. Burada gayet uygun abi. Peki selamünaleyküm arada. Alıyorlar mı abi insanlar? Et bayağı bir yoğun var inşallah. Eyvallah baba, kolay gelsin. <laughs> Sağ ol.
Ustam nerelisin?
Abi Diyarbakırlıyım ben. Böyle geziyorum Türkiye'yi, dünyayı.
Hoş sefa gelmişsin.
Eyvallah baba ama iyi.
Çekim yapıyorsun.
Abi evet çekilmiyor ama.
Takipleriz. Ne hangi işe?
Abi YouTube neredeyiz?
YouTube neredeyiz?
Evet.
Ağrı'dayız.
Instagram neredeyiz? YouTube neredeyiz?
Ben Ağrı'dayım, sen?
Ben de Diyarbakırlıyım abi. Kolay gelsin. Sağ olasın. Eyvallah. Burada abi 470 TL gayet ucuz. Hayvan yiyeceksin baba. Kuzu eti. Kuzu eti önemlidir. Genelde yapay et falan diyorlar. Yapay et, onlara bulaşmayın. Onlar zararlı. Onlar et değil yani. Her neyse baba biraz hadi gezelim, ağrı gezelim haydi. Burada zengin araçlar da var ha. Range Rover'lar. Oğlum yabancı plaka lan. Her neyse canım. <laughs> Allah Allah. Ha, var yani.
Hava serin ya. Bir dakika baba geçti. Kırmızıdan mı geçti? Kusura bakmayın. Ceza yazmayın ha. Hiç farkına değilim. Ama yok kırmızı değil ya, yeşil herhalde. Tabii tabii.
100 dedi ya ne?
Şaka maka biraz acıktık abi. Biraz yemek yiyeceğiz. Haydi bakalım. Ne geldik? Bak hacı. Burası önemli. Kitap. Kitap önemli. Kitap okumadan meydan okuyamazsın.
Karşıya geçecek.
Buraya Cumhuriyet Caddesi diyorlar arkadaşlar. İstiklal Caddesi gibi olmasa da kalabalık bir caddedir. Geziyoruz. Gezelim. Biraz yemek yiyelim. Caddenin solunda ve sağında tabii ne var abi? Dükkanlar var. Kuyumcular var. İşte elbiseler falan satıyorlar. Biraz gezelim dostlar. Arkadaşlar tabii buranın meşhur yemeklerine baktığımız zaman öyle zannediyorum ki halayın başını çeken Abdigör köftesidir. Peki biz yiyebilir miyiz? Yiyemeyiz. Çünkü Abdigör köftesi Ağrı'da yapılmıyor. Nerede yapılıyor abi? Doğu Bayazıt'ta. Yani Abdigör köftesi Doğu Bayazıt'ta yiyeceğiz. Burada ne yiyeceğiz? Döner yiyeceğiz. Dünyanın en iyi döneri burada. 12 tane ülke gezmişim. Türkiye'de gezmedim, birkaç tane şehir kalmış. Benim tahminlerime göre en iyi döner burada arkadaşlar. Haydi bakalım. Yani dönerin kralı burada diyebilirim arkadaşlar. 2 sene önce gelmiştim Ağrı'ya, bir döner yedim. Nasıl bir döner kardeşim? Ya bu adamlar hakkını veriyor yani, çünkü burada hayvancılık da ön planda ya kardeş. Doğu Anadolu bölgesindedir abi, yukarıda ve bir kısımda işte hayvanlar falan yukarılarda otlayınca et de güzel oluyor. Hadi bak, bir yerdeydir. Buranın döneri güzel. Gidelim meşhur Ağrı dönerini yiyelim hacı. Meşhur Ağrı döneri. Dünyanın en iyi döneri diyebilir miyiz bilmiyorum ama 2 sene önce gelmişim. Bu adamlar dönerin hakkını veriyorlar. İyi döner yapıyorlar hacı, girelim. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Abi hayırlı işler, bol kazançlar. 2 sene önce gelmiştik buraya. 2 sene önce biz döneri çok beğendik. Dünyayı geziyoruz, Türkiye'yi geziyoruz abi. O döner yine bu döner mi? Bakabiliyor muyuz abi? Şöyle biraz yaklaşalım mekana. Abi nasılsın? <laughs> Hoş bulduk, Allah razı olsun. Şöyle böyle de buraya da geçelim abi. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Baba nedir bunun özelliği? Gene de sorarlar bunun özelliği nedir abi?
Etin özelliği hayvanların yerli olması.
Yerli olması güzel. Kuzu mu dana mı nedir abi bu?
Dana abi.
Danadan yapıyorsunuz. Tabi hayvancılık geliştiği için burada kesim yüksek, rakım yüksek olduğu için lezzetli diyorsun. Evet abi biraz keser miyiz görelim. Bak ya kardeşim ne iyi bir şey görüyor musun? Adam hemen ikram et. İşte bu. Dünyanın bir tarafında bu ikramı göremezsin kardeş. Nerelere gittik bak. Şu döneri bir yiyelim. Abimize kesiyor bu arada. Şöyle güzel güzel. Sofya abi vardı. Nerede abi, gitti mi o?
Abi şu an namazda.
Namazda değil ölmedi yani. Allah Rabbim hayırlı uzun ömürler nasip etsin inşallah. Evet abi böyle kesiyor. Oh baba yemeyeceğim de ne yapacaksın ya? Of. Ustam da tam bir şey ya. Baksana abi. He? Of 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 of. Allah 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 Allah. Eline sağlık ustam. Bakalım. Şu an dünyanın en iyi dönerini deniyoruz arkadaşlar. Bismillah. Şaka değil. Ciddi söylüyorum. 2 sene önce denemiştik. Çok iyiydi. Yine iyi. Bu adamlar birincilik kaptırmıyorlar. Hep birinci ya. Abi ikinci, üçüncü var. Doğrudur ama bunlu adamlar hep birinci. Yiyeceğiz. Abi bize bir şey ayarlayabilir misin? Biz yiyeceğiz inşallah orada. Heh, eyvallah.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk baba, nasılsın?
Sonra nasılsın abi?
Eyvallah, sen de iyisin. Allah razı olsun. Eyvallah. Şöyle ilerleyelim. Şimdi gençler gerçekten bu adamlar hakkını veriyorlar. Bir numara abi. Şurada mı oturayım?
Abi şöyle istediğiniz yere geçin.
Ha burada oturayım ben, burası güzel. Eyvallah. Aynen yeşillik ama şey söyledim, oradan da bir tabak falan ayarlasınlar abi. Nasıl abi? <laughs> Eyvallah sağ ol. Baba işin hakkını vermişler. Gerçekten çok lezzetli ya. Bu ne oğlum ya? Bu adamlar birincilik kaptırmıyorlar hacı. Bak zaten tıklım tıklım. Bir şey yaparken ya en iyisini yapacaksın ya yapmayacaksın kardeş. İki tane ayran kardeşim. Yiyeceksin baba, açık ayranı yiyeceksin. Ya yemeyip ne yapacaksın? Vay benim kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Cansın. Sağ ol, estağfurullah ricamız oldu. Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Allah razı olsun. Evet gençler, işte o bir numara dediğimiz döner. <laughs> O adamlar hakkını vermişler kardeş. Şöyle kaldırıyorsun baba. Bu şekilde doldurmuşlar hacı, budur. Olay bu mudur? Budur ya. Budur abi. Başka ne yapmışlar? Bir konsept yapmışlar arkadaşlar. Şimdi bak. Şunu kaldırdığımız zaman burada ne var abi? Öyle görüyorsun. Pilavın üzerine biraz böyle kuru fasulye koymuşlar. Fena değil, yiyeceğiz. Kusura bakmayın baba, kanalın konsepti bu, yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Ne yapalım abi, Allah affetsin, yiyeceğiz baba. Şimdi baba aldım böyle. Allah Allah. Of. Oh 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 oh. Geldik baba. Şunu da geldik. Bu arada domatesler de çok geldik baba. Ya ne yapalım hacı, ne yapalım, Allah Allah. Şuradan soğan da geldik abi.
Şöyle koyduk abi. Hadi bismillah. Nefis ya. Arkadaşlar tavsiye ederim Ağrı'ya geldiğinizde tamam mı, bu döneri yemeye geleceksiniz. Hacı şaka maka değil yani. Güzel yani. Adamlar hakkını vermişler ya. Gençler nazar var, nazar. <laughs> Vallahi nazar var ya. Abi ayran vardı, sağ ol. Vardı ama teşekkür ediyorum. Vardı abi, eyvallah. Baba piyasada nazar var ya. Az önce ayran döktük. Nazar var kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim haydi. Diyorlar ki evliliğin iyi mi gidiyor? Sus kardeşim söyleme. Araba mı aldın söyleme. Ev mi aldın söyleme. Niye? Nazar var kardeşim. Nazar var. Nazar var. Eline koluna sağlık. Gerçekten çok güzel. Yani hakkını vermiş. Bir numara abi. Yani dostlar biliyorsun dünyayı geziyoruz ama böyle bir şey görmedik. Evet çok güzel yerler yapan var. Ama burası bizim bildiğimiz bir numara. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Hayırlı işler abi, sağ olasın. Elinize sağlık. <laughs> Eyvallah. Sağ olasın. Kolay gelsin. Sağ olasın. Evet şimdi gençler nerede benim bu şey? Gerçekten nefis yapmışlar. Doğrudur abi. Dünyayı geziyorsun, Türkiye'yi geziyorsun. Adam yapmış abi. Adam hakkını vermiş. Yine kaptırmadılar. Abi kolay gelsin. Eline koluna sağlık. Teşekkürler. Yine bu adamlar bir numara. Ya kardeşim gerçekten çok lezzetli. Bak samimiyetimle söylüyorum. Bu yani Ağrı'ya döner yemek için geldin mi? Gelinir abi. Geleceksin burada dünyanın en iyi dönerini yiyeceksin. Adamlar gayet iyi. Döner gayet iyi. Çalışanlar da çok böyle helal olsun tebessümlü, kibar, tamam mı? Böyle iletişimi biliyorlar. Güzel. Sevdim bu insanları. Bir numara bunlar, hala birinciliği kaptırmadılar. Devam ki. Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde bulunan Ağrı 2025 TÜİK verilerine göre nüfus 500 bine yakındır. Burası Cumhuriyet Caddesi diyorlar. Burada tabii kıyafet de çok abi. Burası Cumhuriyet Caddesi kardeş. Kıyafet yoğunluklu bir caddedir tabii. Bu arada tabii Ağrı'nın ekonomisine baktığımız zaman öyle zannediyorum ki o başrolde oynayan nedir baba? Tarımdır. Hayvancılıktır. Bu önemli. Ağrı için yapı taşlar budur. Tarım ve hayvancılık. Dolayısıyla hayvancılık burada çok değerli olduğu için buranın eti de güzeldir. Tak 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 devam.
Bitirdik ya. Ağrı'yı bitirdik abi neredeyse. Öyle. Çabuk bitiriyoruz abi. Güzel tatlılar da var ya ama yemeğin üzerinde de kardeşim. Esselamu aleyküm babacığım, hayırlı işler. Baba bir dakika, ne var burada? Arılar var. Hayırdır abi? Çok güzel bu aslında. Bu iyi bir şey biliyor musun?
Tabii şeker olduğu için geliyor abi.
Doğal şeker olduğu için. Normalde gelmezler. Normal. <laughs> Tamam. Ne yiyelim ya? Şu cevizli mi oluyor? Bu Adana'da da çok şey. Cevizli.
O irmik tatlısı abi.
İrmik tatlısı güzel ama arılar var. Biz bir tane cevizli, yeni mi çıktı bu?
Şurada kağıt var, yeni çıktı, alabilirsiniz.
Tamam tamam baba, bir tane yiyelim ya. Arılar ısırıyor mu hiç? Isırılan oldu mu? Çok ısırıyor değil mi? Seni ısırıyor mu? Ha, senin müşteriyi ısırmıyor.
Müşteriye karışmıyor.
Müşteriye karışmıyor. Güzel. Abi müşteriye karışmıyorsa biz bir tane alalım. Şöyle bundan alalım abi. Ne diyorlardı buna? Taş kadayıf dostlar. Ya yapalım baba, canımız çekti ya. Bismillah. E tamam güzel. Adam güzel yapmış, güzel. Fena değil abi, güzel. Ne kadar bu?
15 lira.
Tamam. 15 gayet uygun abi. Otel pahalı otel. Otel her yerde pahalı ya. Ama paranın kıymeti kalmamış ya. Ne yapacağız abi? Adam ne demiş bak bak adam ne demiş. Ürünlerimize glikoz şurubu yoktur. Bravo. Glikoz şurubu kullanmayın kardeşim. Bunu 9057 kere söylemenin bir anlamı yok. Neyse. Vallahi gençler tatlıcı da para almadı. Ne yaptı niyetini almıyor abi. Paramız burada. Almadı, almadılar. Teşekkür ederiz. Ağrı'da çok gezilecek yer yok ama o döner için gelinir. Bir numara ya. Tabii dünyada bir numara abi. Hani öyle bir dönerden daha böyle lezzetli bir döner görmedim. Ağrı'ya döner yemek için gelinir. Yoksa Ağrı'da çok gezilecek yer yok. Doğu Beyazıt'ta gezersin. Bak Doğu Beyazıt'ta gezilecek yerler var. Oraya geçeceğiz. Hava gayet iyi. Vallahi abi bunun ismini unuttum ben ya. Neydi abi bunun ismi? Selamünaleyküm. İsmi neydi abi bilirsin sen?
Çortan diyorlar.
Çortan diyorlar dostlar. Bunu tabi ayran yaptıkları zaman abi suluyorlar, bir şeyler yapıyorlar abi. Tabi bunlar da çok önemlidir ha. Şakaya gelmeyelim tabi. Evet nasıl kardeşim? İyi misin? Sen ne yapıyorsun burada?
Valla sizi tanıdım görünce ya.
<laughs> Eyvallah sağ olasın.
Hatta nerelerdeydiniz kanal?
Neredeyiz? Bravo, neredeyiz? Aynen eyvallah sağ olasın. Altın önemli hacı. Gezelim biraz. Bakalım ne olacak. Bu cadde Ağrı için önemli. Gençler, genç kalanlar tabi. İnşallah temelimiz. Genelde genç kalmıyorlar ama olsun. Evet çocuklar da su satıyor.